Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu haftanın en önemli konularından bir tanesi aileniz olacak. Aileye odaklanacağınız, aileyle ilgili konuların oldukça aktif olduğu bir sürecin içinden geçeceksiniz. Bu süreçte eşiniz ve aileniz arasında kalma riskiniz var. Taşınmalar, yer değiştirmeler gündeme gelebilir. Aynı zamanda trafikte de biraz dikkatli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle böyle biri önünüze mi atladı? Vay efendim sen nasıl atladın, kavga dövüş falan, aman diyeyim Allah korusun, hiç öyle şeylere girmeye gerek yok. Çünkü böyle ağzınızdan çıkan sözlerin kaosa sebep olabileceği bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Bu hem trafikle ilgili konularda hem de eğitimle ilgili konularda. O yüzden buralara birazcık daha dikkat göstermenizi tavsiye ederim. Aşkla ilgili konularda aslında ilişkilerinizi ciddiye çevirme potansiyeliniz yüksek, fakat partnerlerinizi aileniz bu hafta onaylamayabilir. O yüzden önemli tanışmaları bu haftaya getirmemenizi tavsiye ederim. Tuğba'm hiç mi güzel haber yok? Tabii ki güzel haberlerim var. Beklediğiniz paralar varsa işte miras gibi, nafaka gibi, tazminat gibi, bankadan kredi gibi bu konularda desteklendiğiniz bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Aslında maddi konularda şifalanabileceğiniz bir haftanın içindesiniz. Sadece ilişkilerde arada kalmamaya özen gösterin. İlişkilerinizi ailenizle bu hafta çok muhatap etmeyin. Kariyerle ilgili konularda ise aslında bir yön değişikliğine gitme potansiyeliniz var. Krizleriniz çözülüyor. Belki home office çalışabilirsiniz. İşlerinizi yurt dışına taşıyabilirsiniz. Bu alanlarda destekleniyorsunuz. Bir de eğer iş değiştirmek istiyorsanız bu hafta bu konuda çok şanslı olduğunuz için bu fırsatı kaçırmayın derim.